Cihat nedir? Zulme, ahlaksızlığa, isyane, yanlışa, hak yemeye bir baş kaldırıdır.
Harika.
Ama biz cihat deyince genelde yanlış bir algı üzerinden hareket ediyoruz. Bir kafiri yakalayıp onun hemen kafasının kesilmesini cihat olarak algılayan üç beş haber programına bakarak "Aa cihat buymuş canım" diyerek hemen kavganın, hemen dövüşün, hemen birisinin canını yakmanın cihat algısı içerisinde olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Halbuki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın tebliğatı içerisinde böyle bir şey görmüyoruz. Cihadın kişinin nefsiyle başlayan bir mücadele olduğunu ve nefsiyle başladığı mücadelenin sosyal ve kültürel hayata da yansıması olduğunu görüyoruz.
Evet.
Cihadın en uç noktasının savaş alanındaki mücadele olduğunu görüyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a inen mübarek Kur'an'da bütün ümmeti Muhammed'in iyiliği emretmek, tavsiye etmek, öğütlemek, kötülükten sakındırmak üzere yeryüzüne Allah tarafından seçkin olarak bu zamanda gönderildiğini ayetlerde görmüyor muyuz? Demek ki bizim tatlı bir lisanla Hazreti Allah'ın Firavun'a giderken Musa'ya kavli leyyin, tatlı bir sözle nasihatı emretmesi gibi bütün insanlığa karşı hakkı ve hakikati, doğruyu, güzel lisan ve hikmetli ifadelerle anlatmak bize bir mesuliyettir. Kur'an ve hadislerin ifadesiyle işte bu en önemli cihattır. Çünkü kılıcın cihadı insanı öldürür, cehenneme gönderir. Dilin cihadı insanı kazandırır, ebedi cennete uğurlar. Efendimiz Hazreti Muhammed'den biz bunu öğreniyoruz. Hicretten de biz bunu öğreniyoruz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hicretiyle beraber ilk yaptığı şey de Medine'de Mescid-i Nebi'de suikastçılar yetiştirmiyor. Çok dikkat ediniz. Medine'ye yerleşir yerleşmez ilk yaptığı şey mescidi inşa ediyor ve güney kısmına suffe eshabını yerleştiriyor.
Burada